Selamun aleyküm. Bugün miladi on Aralık iki bin yirmi iki, Hicri bin dört yüz kırk dört, on altı Cemaziyelevvel. Günün ayeti. Ey iman edenler! Sabredin ve sabırda yarışın, sınırlarda nöbetleşin, Allah'tan korkun, umulur ki kurtulursunuz. Günün hadisi. Kim Müslüman kardeşinin ırz ve şahsiyetini korursa Allah onun yüzünü kıyamet gününde cehennem ateşinden uzak tutar. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. bin yüz doksan sekiz Endülüslü Müslüman filozof, alim, fakih ve kelamcı İbn Rüşd vefat etti. Endülüs, İslam medeniyetinin sembol ismi haline gelen İbn Rüşd, Doğu ve Batı ilimlerini, İslam ve eski Yunan felsefesini, akli ve nakli ilimleri kendinde toplamış bir kişiliktir. bin sekiz yüz doksan sekiz İspanyol-Amerikan Savaşı sonrasında imzalanan Paris Barış Antlaşması'yla Küba, İspanya'dan bağımsızlığını kazandı. bin dokuz yüz kırk sekiz Birleşmiş Milletler Meclisi İnsan Hakları Beyannamesi'ni kabul etti. Türkiye İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ne kabul oyu verdi. Bununla beraber birçok ülke gibi Türkiye de beyannamenin gereğini yerine getirmedi ve uzun yıllar insan hakları ihlallerinde ilk sıralarda yer aldı. bin dokuz yüz seksen sekiz Cumhurbaşkanı Kenan Evren'in veto ettiği öğrenci affı ve üniversitelerde giyim kuşamın serbest bırakılmasına dair yasa mecliste tekrar kabul edildi. Yasa üniversitelerde başörtüsüne izin veriyordu. Anayasa Mahkemesi bu yasayı iptal etmiş ve iptalin gerekçesi yıllardır tüm kanun ve hakların üzerinde değerlendirilip başörtü zulmüne dayanak kılınmıştır. iki bin dört Irak'ta ölen Amerikan askerlerinin resmi rakamı bini geçti. Irak'ı işgal altında tutan A B D, halkın beklenmedik direnişiyle karşılaşmış ve Vietnam'dan sonra en büyük kaybını vermişti. Bunun verdiği şokla A B D Irak'ta tam bir canavara dönüşmüş ve sivil asker ayrımı yapmadan tarihin en büyük katliamlarından birini gerçekleştirmiştir. iki bin on dört A B D Senatosu C I A'nin on bir Eylül saldırıları sonrası kullandığı sorgu tekniklerini anlatan raporunu açıkladı. Rapora göre C I A hiçbir uluslararası yasaya dayanmadan yakaladıkları esirlere cinsel tehditler, suda boğulma hissi, dar alanlarda uzun süre bekletme ve daha birçok rahatsız edici işkenceler yaptı. C I A, Beyaz Saray tarafından yasaklanan sorgu tekniklerini kullanmaya devam etse de tüm bu işkencelere rağmen bir tane bile kritik istihbarat elde edemedi. Ayrıca C I A, siyasetçiler ve senatoya rapor ettiklerinden çok daha ileri düzeyde sorgu teknikleri uyguladı. iki bin on dört Batı Şeria'da Filistin aktivistleri zeytin ağacı diktiği bölgeye terör rejimi ordusunun saldırması üzerine çıkan arbedede Filistin Birlik Hükümeti Bakanlarından Ziyad Ebu Ayn hayatını kaybetti. iki bin on dört P K K ve uzantıları Diyarbakır Dicle Üniversitesi'nde Kutlu Doğum Siyer Sınavı standına saldırdı.